Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yetmiş sekiz taş vererek altı tane melek star hediyesi açıyoruz. Bir dakika. Şeytan varsa şeytan açacağım ama şeytan yok diye biliyorum.
Aynen, şeytan yok.
Oo, bir dakika. Burada olabiliyoruz.
Ama bir elmas kalıyor.
Ama kötü, kötü ya. O kadar da güzel bir kostüm değil. Ha, oo, bak Colette'i de alabiliyoruz. Ama arkadaşlar ben normalde Colette alırdım. Ama video için gidip buradan bunu açacağız. üç, iki, bir ve gerçekleştirdim. Arkadaşlar yetmiş sekiz taşımız gitti. E inşallah içinden güzel bir şey çıkar. Bunun şanslarını düşürdüler diye biliyorum. İnşallah yetmiş sekiz taşım çöpe gitmez. Bu ne? Son iki tane kaldı. Arkadaşlar son bir tane ve içinden bir şey çıkmayacak gibi. Ya bu ne? yetmiş sekiz taş çöp. Arkadaşlar ben aldım, siz almayın. Kesinlikle önermiyorum. Gidip buradan şu kostümü alsaydım bile daha güzel olabilirdi. En azından kostümümüz olurdu. Kostümümüz bile çıkmadı.
Evet.
Sus. Arkadaşlar sizin için ne yapacağım biliyor musunuz? Arkadaşlar bakın. Bu videoya en az bir on like atın arkadaşlar. Bakın sizi çok seviyorum. O yüzden tüm taşımı harcayacağım. Ve bunu da alacağım arkadaşlar. Aldım gitti be. Takipçilerim için değer. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne oluyor? Arkadaşlar şimdi herkes like atsın. Şimdi herkes like atsın. İçinden güzel bir şey çıkacak inşallah. Ya çıkmadı. O beş yüz mücevher. Mücevher kasılıyor arkadaşlar. Elinizden gelebildiği kadar destek verin ve son star hediyesini açıyorum. Açtım.
Arkadaşlar çöp.
Arkadaşlar ben yüz yirmi taşımı harcadım. Siz sakın harcamayın. Tüm taşlarınızı biriktirin.
Arkadaşlar benim üç yüz elma.
Kostüm geldiğinde kostüm alırsınız. Çok gereksiz. Cidden çok gereksiz. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Şanslarına düşürdüler dedim de tüm taşlarımı harcadım arkadaşlar. İçinden hiçbir şey çıkmadı. Günlük hediyede ne varmış? Hiç vermeseydim daha iyi. on beş oldu. Arkadaşlar bu arada Brawl Pass bayağı düşmüş. Yani şu an doksan lira. Normalde herkes Brawl Pass Plus alırdı. Ama yan hesaplarında şu an insan, insanlar Brawl Pass alabilir. Yani doksan lira veriyorsunuz. Hem sekiz bin taş, iki bin güç puanı, bin kredi, iki, iki bin iki yüz mücevher, elli elmas vesaire vesaire. Ekstra görevler de veriyor yani. Markette hediyelerini arttırıyor. Çok güzel yani. Arkadaşlar bu videoya bu videoda çok ihtiyacınıza çok desteklerinize çok ihtiyacım var. E arkadaşlar şey benim Zroxs diye bir kanalım vardı. Telefonu sıfırladığımda hesabım da gitti. Şifresini de bilmiyorum. O yüzden lütfen destek vermeyi unutmayın.